Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle matematikte, matematik dokuzuncu sınıf matematik bitirme kampında problemler oran orantı işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi oran orantı nedir ve onunla ilgili sorular çözüp sizi e, çalıştıracağım arkadaşlar. Şimdi oran orantı demek, oranla orantı arasında fark vardır tabii ki size. Oran dediğimiz şey başkadır, orantı dediğimiz şey başkadır arkadaşlar. Şimdi oran ve orantıyı size anlatacağım. Sonra da yazdım, soruyu çözeceğiz. Göremiyorsanız ben okuyacağım arkadaşlar. Bulanık gözüküyor olsun. Ben size okurum, siz de yazarsınız. Durduruyor durduruyor. Öyle işleriz arkadaşlar dersimde. Şimdi şöyle e, oranı orantıyı açıklayayım ben size. Oran dedim, orantı dedim. Bunların arasında fark var tabii ki arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın. Bundan sonra sık sık ders videoları gelecek sizin için. Ee, yani artık hızlandırılmış olarak getir getireceğim size. Günlük iki tane video atacağım. İnşallah bitireceğim. Arkadaşlar şimdi burada oran dediğimiz şey A bölü B'dir. Gördüğünüz şekilde. Bu nedir? Oran. Oran. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Oran dediğimiz şey arkadaşlar, şöyle büyütmeye çalışıyorum. A bölü B'dir. Ama ama şöyle göstereyim size. Oran dediğimiz şey A bölü B eşittir C bölü D'dir arkadaşlar. A bölü B eşittir C bölü D. Şimdi yine tekrardan küçültüyorum. Asıl yerimize geliyoruz. Oran dediğimiz şey A bölü B. Oran dediğimiz şey A bölü B eşittir C bölü D olarak oluyor arkadaşlar. Hı. Şimdi arkadaşlar yaptım. Şimdi burayı sildim. Sildim arkadaşlar. Ve demiş ki sorumuzu okuyorum arkadaşlar. Toplam e, toplam elli dört kalem iki, üç ve dört ile orantılı olarak üçe ayrılıp Ayşe, Bora ve Can'a dağıtılır. Ayşe arkadaşların birinden, birinden on iki kalem fazla aldığına göre Can en fazla kaç kalem almıştır? Şimdi bunlar orantılı olarak dağıtıyorlarmış arkadaşlar. O zaman ben bunların iki çarpı A eşittir üç çarpı B eşittir dört çarpı C olarak yazabilir miyim? Yazabilirim. Peki yazdım. Şimdi devam ediyoruz dersimizi işleme. iki A, üç B, dört C. Bunların katını alıyorum. Hemen. Arkadaşlar.
Bunun, bunun, bunun hepsinin katı olması lazım. iki A, üç B, dört C. Bu dört, üç, ikinin on iki katı alabilirim arkadaşlar. on ikinin katı almam için A'ya altı K diyebilirim. B'ye dört K diyebilirim. C'ye de üç K diyebilirim. Burası dursun. Ya da şöyle de yapabilirim. Bunları siliyorum. Siliyorum bunları arkadaşlar. Burada eşitleme yapmadan da şöyle yapabilirim arkadaşlar. Size kısa yolunu göstereyim. iki K, üç K ve dört K dedim mi? Dedim. Ve bunların hepsi elli dörde eşit miymiş? Eşitmiş. O zaman iki, üç, beş, dokuz K eşittir elli dört. K'yı buradan ne bulurum? Ee, burada da altı bulurum arkadaşlar. K'yı altı bulurum. Sorumuz bitti mi? Sorumuzun cevabı altı mı? Hayır, altı değil. Ee, K'nın yerine altıyı koyuyorum. E şimdi Ayşe'nin bulduğu kalemi bakacağım. Ve şimdi Canan'a bakacağım. O, o yüzden bakıyorum. Bu on iki. Bu on sekiz. E bu da otuz altı oldu. Hangisinin arasında on iki fark var? Ona bakacağım. on sekiz, otuz altı, e, yok bu yirmi dört. Ne diyor? Ayşe arkadaşların birinden on iki kalem fazla aldığına göre Canan en fazla kaç kalem alır? Şimdi on iki fazla olan hangisi? Demek ki dört K yani dört ile orantılı olan Ayşe'ninmiş arkadaşlar. yirmi dört olan Ayşe'nin. Canan en fazla dediğine göre Canan da o zaman en fazla ne kalıyor arkadaşlar? on sekiz kalıyor. Yani Canan yazıyorum. Canan on sekiz kalem almıştır. Sorumuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Diğer konumuza, diğer sorularımıza geçiyoruz. Siliyorum ben. Arkadaşlar oran orantıyı daha iyi anlamanız adına ben şimdi size örneklerimi devam edeceğim. Şimdi oran ve orantı farklı şeyler demiştim ben size. Evet.
Evet arkadaşlar, tahtaya yazdım oran orantı nedir diye. Şimdi oran orantı ayrım yapacağım. Ama bunlar çok kolay. Kısa yollarla. Daha demin dediğim şekilde, daha demin görmemiş olabilirsiniz. Mesela A bölü B sadece kendisi olursa ne olur? Oran olur. Ama A bölü B eşittir C bölü D derse ne olur? Orantı olur. Bir eşitlik ya da bir ters orantı ya da bir doğru orantı. Ama ben oranın içinde ters orantı arayamam. Neden? Çünkü orantı oldu mu bir eşitlik vardır değil mi arkadaşlar? Yani mesela A, B eşittir C bölü D dedim. E bu mesela dese ki A, A ile B mesela bu, bu orantıdır diyebilir. Arkadaşlar bunu da sildim. Şimdi ters orantı nedir? Doğru orantı nedir? Onu söyleyeceğim size. Ters orantı dedim. Doğru orantı dedim. İnşallah görüyorsunuzdur. Ters orantı dediğim şey arkadaşlar. Şöyle. Şimdi size göstereceğim. A bölü B eşittir C bölü D der. Burada mesela A bölü B eşittir C bölü D desin. Şimdi size göstereceğim. Dedim. A bölü B eşittir C bölü D dedim. Şimdi ters orantıda olduğunda arkadaşlar şöyle olur. Bunların ikisi arasında bağ kurulur. Ama doğru orantıda ne olur? Çapraz olarak bağ kurulur arkadaşlar. Bunların arasında çapraz olarak bağ kurulur. Oran orantıyı da anladınız. Şimdi bir orantıda bir K sabiti olması lazım. Dedim ya, bir şey eşit olması lazım dedim. Bir şey eşit olmazsa ben bunu orantı diyemem. O yüzden e, bir, bir oran verildiğinde bu kesinlikle bir şeye eşit olması lazım. Mesela C bölü D oranı da verilse bu mesela bir şeye eşit olması lazım. Ya K'ya. K nedir? Orantı sabitidir arkadaşlar. Bunu da size söylemiş olayım. Şimdi size ters orantıyı da düzgünce anlatayım.
Ters orantı dediğimiz şey arkadaşlar. Dedim ya, her orantıda bir K sabiti olması lazım. Kesinlikle ve kesinlikle. O yüzden ben bir K sabiti olmadı, olduğunu görürsem o bir orantıdır. Peki K sabitini görmezsem ne olur? O bir orandır arkadaşlar. Size çok çok tekrar ediyorum. Daha iyi anlamanız adına arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ters orantıya geçişimizi yapalım. O zaman başlayalım. Şimdi A çarpı B eşittir K. Bir de siz bir şey fark ettiniz mi arkadaşlar? Bir de doğru orantıya bakalım. A bölü B eşittir K. Şimdi doğru orantı bölü olarak yazılırken arkadaşlar e, ters orantıda ne olarak yazılır? Ters orantıda çarpım olarak yazılır arkadaşlar. Mesela bir soruda dedim. Bu A, B, C sayıları üç, beş, yedi ile ters orantılıdır desem. A çarpı üç, B çarpı beş, C çarpı yedi olarak yazılır arkadaşlar. Dese ki diğer soruda. Dese ki mesela ne desin? A, B, C sayıları üç, beş, yedi ile ne olsun? Doğru orantı olsun. Buna da derim ki A bölü üç eşittir B bölü beş eşittir C bölü yedi. Bunların kesinlikle ne yapar? K sabiti vardır arkadaşlar. O zaman şimdi ters orantıda gördüğünüz şekilde A çarpı B eşittir K'dır. Çünkü ters orantı nedir? Çarpım olarak yürür. Doğru orantı dediğimiz şey A bölü B eşittir K'dır. Bu da bölü olarak yürür ve bize dese ki A, B, C sayılar. Bu sayılar iki, beş, yedi ile doğru, üç, iki demeyeyim, doğru orantılıdır dese. Burada ne yaparım? Burada doğru orantı dediği için bölü kurarım arkadaşlar. Burada bölüyü kurarım. Sonra sileyim. Doğru ve ters orantıyı anladınız arkadaşlar. Size bir ayrıntı daha söyleyeceğim. Ayrıntıyı da söyledikten sonra arkadaşlar bu dersi bitiriyorum. Doğru orantıda arkadaşlar. Şimdi A bölü B eşittir K. Biri yükselirken, yani biri artarken diğeri de artar. Neden? Çünkü doğru orantılıdır arkadaşlar. Bir de ters orantıya bakalım. Ters orantıdan biri yükselirken biri düşer. Neden? Bunlar ters olarak çalışıyorlar. Ters orantı olarak çalışıyorlar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bugün sizlerle neler işledik? Ters orantı, doğru orantı, oran orantıyı işledik ve birkaç tane de soru çözdük. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. İyi günler dilerim.